Birisi bana yardım etmeden başarılı olamam diyen biri asla başarılı olamaz. Peki kimler başarılı olur? Baik Mangap'ın temel içeriği partnerinin listesini kullanarak partnerini başarılı kılmaktır. Biz bu doğrudan satış işini yaparken liste bittiği an işin de bittiği andır derler. Tanıdığım insanlar kendi listem tamamen bittiğinde gücünüz tükenebilir. 250 kişiye ulaştım diyelim. İşte 10 ya da 20 kişi yaparım diyor. Ama geri kalanlar artık devam etmek istemediklerini gösterirse o zaman insan yine bırakıyor. Gücünüz tükeniyor. Şimdi kime gideceğim? Kime ulaşacağım? Birkaç kişi çıktı ama geri kalan herkes yapmayacağını söylüyor. Şimdi ne yapacağım? İşte böyle oluyor. Yani kendi listemle partneri başarılı kılmak değil, partnerin listesiyle partneri başarılı kılmak önemli olan. Sponsorla birlikte listeyi hazırlayıp o partnerin listesiyle o kişiyi başarılı kılıyorsunuz. Partnerlerinize şöyle söyleyin. Sadece listesini ver, o zaman seni başarılı kılacağım. Listeyi hazırla, kendin ulaş, kendin başarılı ol. Bu böyle değil. Sadece listesini ver, o zaman seni başarılı kılacağım. Bunu sürekli olarak söylemek başarıya giden yoldur demek istiyorum. O zaman sonsuza kadar aşağıya doğru inebilirsiniz. 10 kişiye, 20 kişiye, 100 kişiye sadece listenizi verin değil. Ben sizi başarılı kılacağım dedim. Hepsi listesini verirse o 100 kişiyi nasıl başarılı kılacağım? O zaman yalancı olmaz mıyım? Böyle de düşünebilirsiniz. Ama endişelenmenize gerek yok. Gerçekten sizler partnerleriniz için gece gündüz demeden canınızı dişinize takıp çalışıyorsunuz. Kendimi başarılı kılmamı istemek yerine ben kendi başıma başarılı olmalıyım diye düşünecek kadar hareket ederseniz yeterlidir. Ben de böyle yapıyorum. Ben iş ortaklarıma liste hazırla diyorum. Ben gelip hepsini halledeceğim. Bu yüzden hepsini ben yaptım. 5 kişi, 10 kişi ya da bir kişi toplanmış olsun, gidip hepsine tek tek anlattım ve böylece onları başarılı kıldım. Ama sonra liste bitiyor. Ortakların listesi de bitiyor. Peki o zaman ne yapıyoruz? Artık soğuk temas yapmaya başlıyoruz. Günde 100 kişiyle görüşmeye gidiyoruz. O 100 kişiyle görüşmeye gitmemizin sebebi ise onları listeye eklemek için gidiyoruz. İlgi gösteren kişiler, gerçekten bu işi yaparsa başarılı olabilecek kişiler, bu tür kişilerin isimlerini listeye ekleyip onlarla sürekli görüşmek ve davet etmek işte bu 100 kişiyle görüşme yöntemidir. Bu yüzden sizler gerçekten uykusuz kalıp var gücünüzle çalışırsanız ölmeden önce mutlaka başarılı olursunuz. Yorulup düşmeden önce de mutlaka başarılı olursunuz. Şimdi hep birlikte bir slogan gibi tekrar edelim. Partnerinizin listesinden partnerinizi başarılı kılın.
Başka biri sizi başarılı yapmaz. İş hayatınızda da aynı şey geçerlidir. İş yaparken sponsorun her şeyi halledeceğini düşünen biri fakirleşmekten başka bir seçeneği yoktur. Başarıya ulaşamazsınız. Birisi bana yardım etmeden başarılı olamam diyen biri asla başarılı olamaz. Peki kimler başarılı olur? Ben başkalarını başarılı kılacağım diyen kişi başarılı olur. Siz de partnerlerinizi başarılı kılmalısınız. Sponsorunuza da şöyle söyleyin. Siz benim sayemde başarılı olacaksınız. Size imperial unvanını kazandıracağım. Sponsordan yardım isteyin. Beni başarılı biri yapın demeyin. Bunun yerine sponsora da size imperial unvanını kazandıracağım deyin. Partnerinize de size imperial unvanını kazandıracağım deyin. Böyle söyleyen kişi gerçekten imperial olur. Sizler çok çalışıp beni başarılı biri yapmalısınız. Böyle düşünen biri ise asla başarılı olamaz. Atomy'ye ürün tedarik eden firmalar başka yerlere ürün satmaktan daha hızlı nakit ödeme alıyor ve sürekli olarak satış yapabilmelerine olanak sağlanıyor. Bu şekilde Atomy ile tanışmadan önceye göre çok daha refah içinde olmalarını sağladı. Yani çevremdeki herkesi refaha kavuşturunca ben de refaha kavuştum demek istiyorum. Peki siz ne yapacaksınız? Sponsorunuza bana yardım et, bana insan getir, bana satış getir gibi şeyler söylemeyin. Sponsorunuza şöyle deyin, size imperial yapacağım. Sizi imperial yapacağım. I will make you imperial. Sizi imperial yapacağım. Make imperial. Imperial yap.